Arkadaşlar, e, dolum ağzı montajıyla montajından sonra termoplastik hortumun ve e, termo rekor takımlarının size birleştirilmesini ve e, şamandıra ve dolum ağzıyla ilişkilendirilmesini anlatacağız. Sizlere aynı zamanda rekor tipleri L rekor ve düz rekor olarak e, gönderilmektedir. Bağlantı şekilleri her ikisinin de aynıdır. Sadece yerin pozisyonuna, kullanılacağı yerin pozisyonuna göre hangisi uygunsa onu kullanabilirsiniz. Hortumla rekorun ilişkilenmesinde ki takip edilecek parça sırası şöyle. Somun öncelikli takacağımız takılış şekli de şu. Yüzük, termoplastik yüzük. Takılış şekli de şunlara iyi dikkat edelim ki işlevsellik kazansın. Geniş tarafı dışarıya, dar tarafı yüzüğün somuna doğru şöyle yerleştiriyoruz. Rekorun termoplastik hortumun içerisine girecek tarafını şu şekilde yerleştiriyoruz. Yüzüğü Yüzüğü de bu şekilde termoplastik ve rekorun dibine yerleştiriyoruz ki somun şuradaki dişleri yakalayabilsin. Bunu yakaladığı zaman sıktıkça yüzük hortumu sıkacaktır. Hortum da sızdırmazlığı sağlayacaktır. Bir kelepçe misali. Bu işlemden öbür rekoru da e, bağlantısını yapalım. Düşünelim ki bu da multivalve tarafına, şamandıra tarafına yerleşecek. Yine somun, yüzük ve rekor.
Yüzük. Bunu elinizle yerleştiremezseniz bir pense ya da yan keski, anahtar vesilesiyle yapabilirsiniz. Bakın bu, bu işlemi yapmaya rekor anahtarlar daha elverişli. Rekorlarla hortumun birleşme safhası tamam. Şimdi gelelim dolum ağzıyla rekorun birleştirilmesine. Dolum ağzının arkasında normal bakır boru birleştirmede kullanılan somun ve yüzük vardır. Biz termoplastik rekor takımına önce normal somunu takıyoruz. Akabinde sekizlik yüzüğü takıyoruz. Somunu sıktığımızda somunu sıktığımızda yüzük içeride kilitleme işlemi yapıp sızdırmazlığı sağlar vaziyete gelir. Somun on yedi anahtar, dolum ağzı tarafındaki somunda on sekiz anahtardır başlıkları. Şu şekilde sıktığımızda yüzük kilitleme işlemini yapmıştır arkadaşlar artık. Ve sızdırmazlığı da sağlamıştır. Ee, burada işlem tamamdır. Dolum ağzı montajı arka birleştirme işlemi tamam şekle gelmiştir.